Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle fit tarifler serisine devam ediyoruz tabii ki. Bugünkü tarifimiz fit cici bebe yapacağız. Ben cici bebe çok severim ama içerisinde pek fazla besleyici değerleri olmadığı için ve çok fazla şeker <laughs> olduğu için tabii ki. Bu yüzden kendimiz bugün fit cici bebe yapacağız. O zaman lafı hiç uzatmadan hemen malzemelere geçebiliriz. Malzemelerimizi sayalım hemen. Şurada bir adet muzumuz var. Bunun sakın dışının siyah olduğuna bakmayın. İçi gerçekten çok güzel. Birazdan göstereceğim. Fıstık ezmemiz var, pekmezimiz var, süt, irmik, yulaf unu, tam buğday unu ve kabartma tozumuz var. Bunun hepsini açıklamalara ne kadar kullandığımı yazacağım sizin için. Burada fıstık ezmemiz, sütümüz, pekmezimiz ve muzumuz var. Muzu biraz önce de dediğim gibi dışının siyah olduğuna hiç bakmayın. İçi gerçekten güzel. Bayağı da olgun muz böyle. Ben daha çok seviyorum böylelerinin lezzetini. Bunları ilk olarak bir blender makinesinin içine alıyoruz. Bu arada blenderın içi şey değil. Biraz önce yulaf çekmiştim un yapmak için. O yüzden böyle, yani kirli değil. Yine bu tarifte kullanacağımız malzemeden. Muzları içerisine koyduk. Daha sonra içerisine şöyle 2 tatlı kaşığı kadar fıstık ezmesi ekliyorum. Şu bir olsun. Şu da 2. Evet. Kalanını da tabii ki yiyorum. Daha sonra şurada pekmezim var. Bundan ekliyorum ortalama bir tatlı kaşığı kadar. Bu tamamen damak zevkinize göre bir şey. Daha tatlı seviyorsanız daha da çoğaltabilirsiniz malzemeleri. Pekmezini pardon. Ve biraz da süt ekliyorum. Yaklaşık 1/4 çay bardağı kadar. Ama bunun oranını arttırabiliriz tabii ki. Şimdi ağzını da kapattık. Hemen bız bız yapıp geliyoruz bunu. Bu şekilde makineden çektik ve çok güzel bir kıvam var şu anda. Aşırı iyi duruyor. Bu kenarda kalacak şimdi. Daha sonra kuru malzemelerimizi bir kapta karıştırmaya başlayacağız. İlk olarak irmiğimizi koyuyoruz. Burada 3/4 su bardağı kadar yulaf unumuz var. 3/4 su bardağı kadar da tam buğday unu var. Bunu biraz fazla koymuşum. Azaltacağım koyarken, hepsini koymayayım. Ve bir de şöyle bir çay kaşığı kadar kabartma tozu koyacağız. Ben bunun hepsini koyayım ya. Ortalama bir çay kaşığı falan var. İsteğe göre tarçın da ekleyebilirsiniz ama ben pek sevmiyorum bunun içinde. O yüzden ben koymayacağım. Bunu güzelce karıştırıyorum. Karıştırma işlemimiz bittikten sonra biraz önce hazırladığımız sıvı karışımın içerisine bunu yavaşça ilave ediyoruz. Şurayı kapatayım. Şurayı kapatalım, içine girmesin.
Şimdi bunu tekrardan bız bız yapmaya göndereceğiz. Ama eğer unu falan az gelirse ekstradan un ya da ekstradan süt ekleyebiliriz yumururken. Çünkü yulaf suyu ve sütü, işte sıvı şeyleri çektikten sonra katılaşan bir şey olduğu için biz şimdi bunu bir karıştıralım, duruma göre bakacağız. Bu şekilde oldu. Ben çok elim bulaştırmak istemediğim için şöyle kenarlarından bastıra bastıra yumuracağım. Ama bunun unu az gelmiş. Tam buğday unu ya da yulaf unu, siz hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Ben tam buğday unu biraz az koyduğum için ondan ekleyeceğim şimdi. Benim mazur görün, biraz önce <laughs> söylemeyi unutmuşum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı koyacağım. Bunu içerisine tutması için. Şöyle koydum ve tekrardan yumurmaya devam ediyorum. Yine kıvamına göre bakıp un koyacağım. Un eklemesi yapacağım. Çok hışırtı olmasın diye burada konuşmak istemiyorum o yüzden. Bunu bir yumurayım, hemen geliyorum. Şimdi ben bu yumurmayı bitirdim. Şöyle bir rulo diyeyim. Rulo yaptım. Ama biraz ele yapışır olsun çünkü yulaf bekledikçe sıvıyı çekiyor ya, biraz önce söylemiştim size. Hafif ele yapışır bir kıvamda ama çok da yapışmayacak bir kıvama getirdim. Şimdi bunları tek tek keseceğim ben. Daha sonra cici bebe şekli vereceğim. Daha sonra da fırınlayacağım. Şekli nasıl verdiğimi de size göstermek istiyorum. Hemen buraları toparlayıp geliyorum. Şimdi borcamımı şuraya aldım. İçerisine de yağlı kağıt koydum. Bu da bu tarafta. Bunu şöyle küçük küçük parçalar keseceğim ilk olarak. Bu şöyle herhalde, ay görüyor musunuz? Heh. Böyle ceviz büyüklüğünde yeterli olur diye düşünüyorum. Elimde yuvarlıyorum. Ve bastırayım. Şöyle cici bebenin şeklini veriyorum. Dışarıda aşırı rüzgar var. Bu şekilde ben cici bebe şekli... Ay gösteremedim. Şu şekilde cici bebe gibi yaptım. Dilerseniz bunun üzerine şimdi çizgi yapacağız ya. Bu çizgiyi isterseniz çatalla, isterseniz de bıçakla yapabilirsiniz. Ben şöyle bıçakla yapacağım. 3 tane. Gerçek cici bebeğe <laughs> benzesin diye. Biraz daha derin yapalım da. Kamera çok iyi odaklanmıyor da o yüzden şu kadar görünüyor. Hepsini böyle yapacağım yani. Bu piştikten sonra daha belirgin olur zaten. Kalanını da böyle yapayım ben. Kalanını da yaptıktan sonra görüşürüz. Ya bir şey diyeceğim. Şöyle kesip direkt fırına versek şu bisküvitler gibi olacak resmen. Böyle bile aşırı güzel olur. Bunun pişmemiş halinin tadı bile çok güzel. Ben ondan da yedim de biraz önce.
Siz şimdi buradan hiç güzel göremiyorsunuz. O yüzden ben bunların hepsini yapayım. Yaptıktan sonraki halini size göstersem daha mantıklı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Fit cici bebelerim hazır şu anda. Tam bunları fırına göndereceğim. Şöyle de göstereyim sizin için. Evet. Bunlar şimdi fırına gitmek için hazır. Ben fırınımı 180-190 derece arasında, fırından fırına değişiklik gösterebilir, 200 derece de olabilir. Bunu kendi fırınınıza göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Ortalama 8-9 dakika kadar kontrollü pişireceğim. Pişirme işlemi bittikten sonra görüşmek üzere. Ve fit cici bebelerim hazır. Ben şöyle bir sunum yaptım. Sütü alayım, şekillerini de size göstereyim. Ya ben bunu birazcık fırında unutmuşum. Biraz işim vardı da. Fırında unutmuşum, o yüzden benimkilerin üstü birazcık fazla kızardı. Ama sorun değil tabii ki. Tadı çok güzel. Bakalım hemen. Ben bunun çiğken tadına baktım da çiğken bile çok <laughs> güzeldi yani. Biraz süte bandıralım. Oh, oh, oh. Çok severim ha cici bebeği de. Bu şu anda fırından yeni çıktı da bekledikçe sertleşecektir kesinlikle. Yani tabii ki böyle kas katı olmayacak ama yine o lezzeti alabileceğiniz şekilde bir sertleşecektir. Hatırlarsanız gingerbread kurabiye de yapmıştık. Onu da linkini sol üst köşeye bırakacağım. Oradayken de hani aldığımızda yumuşaktı. Daha sonra bekledikçe sertleşmişti. Bu da aynı onun gibi olacak bu. Bu tarz kurabiyelerin genelinde var galiba. Videom buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Bak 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 hemen <laughs> hainlik yapıyorlar ya. Ama tadı gerçekten güzel oldu. Videom buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir ve bu tarz tariflerin devamlı gelmesini istiyorsunuzdur. Bu tarz tariflerin devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde tekrardan görüşünceye kadar hoşça kalın.